Hi.
Vefa şarkı attı açtım ve de buldum C J. Anlık yükseldim ta ki açtım andinin beati. Sonra içerken geldi alaz dostumun hiti. Şoka düştüm lakin baktım bana lazım pist yeah. Ya yazarım sıçarken senin aklına geliyormuş uyurken. Şehir benim oğlum bense Clark Kent. Bir yumruğumla yıkılır tüm düzen. Mürekkeple yazar ben basarım plugin. Deftere döker ben mikse akarım. Kaleme savaş not defterim yakar. Kaç nesil geçti hala bite uzaktan bakar. Çölyak ettim beni sevmem arpa buğday. Sen toprakta orak bense tufan. Devam ediyorum seni dökmeye lama. Islattım seni evet üstüne yağma. Orta school benim tek dava. Yaparım alasını ancak bulamıyorum mana. Fark ettim mi ero eşeğe binerek yapar ata sporunu bastım büyük faka. Kırbaçlıyorum kurtarmaz seni nara. Eski kafayla çıkamazsın mertebeme. Ben yazmam vokalimdeler defter. Lazer benim stil sen kurşun kalem. Devrildi on bin katlı kalen. Yokuş aşağı saldım kalbim doldu enerjiyle. Anı kaçırmam dedim bastım hemen kaydı ve kafam patladı duvarda yazdı hadi bitir be. Lavaşa sardım ve yedim seni afiyetle. Vefanın hicivleri beni dürttü. Andide hayallerim suya düştü. Alazın prodüktörü zerdüştü. Su hava toprak ateşi söndürdü. Sanma bro bunu su türünü. Kaçan olur artık korkak kötürüm. Son bırakanı çeşmeye götürün ya da bilmem ev yapın ortasında köyünün. Aklım darmadağın oldum oğlum birden nemsi. Bilincim kapalı gibiydi bitle seviştim. Sonra çaldı kapı geldim sandım eski city. Düşmedim tuzağa dedim burada işim bitti. Vefa şarkı attı açtım ve de buldum C J. Anlık yükseldim ta ki açtım andinin beati. Sonra içerken geldi alaz dostumun hiti. Şoka düştüm lakin baktım bana lazım pis.